Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere X'te eski ismiyle Twitter'da bir teknik analiz etkinliği yapıyoruz ve sizlerin en çok talep ettiği 5 tane hisseyi ben burada teknik analizini yapıyorum arkadaşlar. İlk hissemiz İsmen İş Menkul Değerler AŞ. Benim de uzun vadeli tuttuğum portföyümün en büyük ikinci oyuncusu oluyor kendisi. Çok güvendiğim bir hisse senedi gerçekten. Dolar bazlı grafiğine baktığımda arkadaşlar 2018'in Ağustos'undan bu yana günümüze kadar sağlıklı çalışan bir kanal yapısı olduğunu gözlemliyorum arkadaşlar. Kanal dibine her geldiğinde gördüğünüz gibi fiyat ciddi tepkiler veriyor ve güncelde de kanal dibine gerçekten çok yakınız. Şu anda güncel fiyatımız 96 sent. Fakat kanal dibi yaklaşık olarak 90 sentten geçiyor arkadaşlar. Yani olur da İş Menkul Değerler AŞ 90 sente inerse benim için çok büyük bir alım fırsatı olacaktır. Bu fiyattan almıyor muyum? Alıyorum, aldım, biriktirdim. Elimde yüklü miktarda tutuyorum arkadaşlar. Ve eğer tarih tekerrür ederse ve bir kez daha kanal zirvesine giderse yaklaşık 5 dolarlar gibi bir, yani dolar bazlı 5 katlık bir kazanç potansiyeli söz konusu İsmen'de, bilginiz olsun. Kaliteli bir firmadır. Piyasanın en büyüklerindendir. Ben gerçekten güveniyorum. 90 sent kırılırsa aşağı yönlü, buna pek ihtimal vermiyorum ama çünkü yavaş yavaş faizler indirilmeye başlanıyor ya. Para piyasası fonlarından çıkan, mevduattan çıkan paranın bir şekilde riskli piyasalara, borsaya geleceği aşikar. Ve ne kadar çok işlem dönerse İsmen o kadar fazla para kazanır anlamına geliyor. Yani faizlerin inmesi İsmen için bir katalizör oluşturuyor diyebiliriz. Dolayısıyla ben 90 sentin kırılacağını düşünmüyorum ama olur da kırılırsa arkadaşlar o zaman yeniden analiz etmek gerekecek. Benden talep ettiğiniz ikinci hissemiz arkadaşlar Astor. Astor'da halka arzından bu yana takip ettiğim bir yükselen kanal yapısı var. Buradaki kanalın altındaki ihlali ben ayı tuzağı olarak değerlendiriyorum. Zaten kısa bir süre sonra tekrar kanalın içerisine geri dönerek güzel bir trend başlattı. Fakat buradaki trendin devam edip eskiden olduğu gibi kanal zirvesine yetişebilmesi için, gidebilmesi için mutlaka uzunca bir zamandır 2024'ün başından bu yana şu düşen kahverenkli açı çizgimin üzerinde en az 2 kapanış almam gerekiyor arkadaşlar. Şu anda güncel fiyatım 109-110 bantlarında. Düşen çizgimin geçilmesi için de 120'nin üzerinde kapanışlar görmem gerekiyor. Eğer 120'nin üzerinde kapanışlar görürsem kanal zirvesi için umutlanabilirim. Ancak tabii ki paldır küldür devasa bir ralli beklemiyorum. Yaklaşık 400 liraya tekabül ediyor kanal zirvesi, bilgisini vereyim. Düşe kalka düşe kalka yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Ancak eğer elinizde yoksa Ben olsam buradan maliyet yapmazdım. Bunu her zaman söylüyorum. Kısada önünde kısa bir marjda %5'te %10'da bir engel varsa ki burada var. Ben maliyet yapmayı doğru bulmuyorum arkadaşlar. Ya buradaki kanal dibine inecek ve burada tutunduğunu göreceğim. Şurada tutunduğu gibi, şurada tutunduğu gibi. İşte o zaman maliyet yapacağım. Ya da bu kahverenkli düşen çizgimin geçildiğini ve üzerinde kapanışlar aldığımı göreceğim ki ben güvenli şekilde maliyet yapabileyim arkadaşlar. Aksi halde teknik disipline aykırıdır. Bakın birçok arkadaşımız yanlış yorumluyor. Yanlış bir beklenti içerisine giriyor. Teknik analiz şu demek değildir. Şu anda bu grafiğe bakıp da Astor 400 lira olacak demek değildir. Ya da bu grafiğe bakıp da Astor 80 liraya düşecek demek değildir. Teknik analiz size bunu söylemez. Teknik analiz şunu söyler. Eğer 120 lirayı geçer ve üzerinde kapanışlar görürsek Astor'daki trend güçlenir. Ona göre riskini, ödülünü ayarla, pozisyonunu al. Ancak 120'ye geldiğinde geçemediğini görüyorsan daha önce buradaki gibi 3 kez burayı geçemedi ve tekerrür etme ihtimali var. Pozisyonlarını iyi ayarla. Teknik analiz bunu söyler. Yani fal bakmıyoruz. Buraya bakıp da bu hisse 400 olacak demiyoruz. Ancak 120 geçerse 400'e yükselme ihtimali masaya gelir. 120 geçmediği sürece burada daha önce olduğu gibi, aylardır olduğu gibi oyalanmaya devam edebilir dostlar, bilginiz olsun. Geldik 3. hissemiz Enka İnşaat. Benim de aynen ismen de olduğu gibi uzun vadeli sıfır maliyetli portföyümde tuttuğum, güvendiğim şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. Ta ki 90'lı yılların sonlarından itibaren günümüze uzanan ve güzel de çalışan bir kanal yapısı var. Fiyat şu anda arkadaşlar güncelde bu kanal yapısının pivot seviyesine gelmiş durumda. Pivot seviyesine geldi ve yaklaşık 6-7 aydır da burada oyalanmaya devam ediyor. Burası geçilirse eğer buradan büyük bir rally gelme potansiyeli var. Fakat Enka İnşaat'ın biliyorsunuz Rusya'da önemli faaliyetleri var. Rusya-Ukrayna geriliminden de olumsuz etkilenen şirketlerimizden bir tanesi. Aynen Şişecam, aynen Anadolu Efes ve AG Hol'de olduğu gibi. Ancak Rusya-Ukrayna gerilimi konuşulduğu gibi eğer bir barış çıkarsa, bu gerilim sona ererse bu az önce saydığım hisseler, şirketler bundan gayet pozitif ayrışacaktır, bilginiz olsun. Şu anda Enka İnşaat'ta tarih vermek gerekirse Haziran ayından günümüze uzanan bir sağlıklı çalışan bir trend yapısı var dostlar. Eğer fiyat olur da bir bahaneyle, bir haberle bir kez daha buradaki mavi renkli açı çizgime yani 74-75 bandına inerse bence güzel bir alım fırsatı olur. Ancak hangi şartla? Burada tutunduğunu görmemiz şartıyla, yani burada fiyat tutunacak ve daha önce olduğu gibi yönünü tekrar yukarı çevirecek. İşte o zaman buradaki trendin sağlıklı şekilde çalıştığına kanaat edip oradan bir kez daha maliyet düşürülebilir, pozisyon açılabilir. Artık o size kalmış. Ancak dediğim gibi şu anda görmüş olduğunuz kırmızı renkli açı çizgim geçilirse buradan büyük bir rally çıkma potansiyeli var dostlar. Enka İnşaat gerçekten güzel bir şirkettir. Geldik arkadaşlar dördüncü hissemiz Ford Otosan. Bildiğiniz üzere benim her zaman göz bebeğim diye adlandırdığım, portföyümde sıfır maliyetli portföyümde yer verdiğim en büyük oyuncu. İsmen'in bir miktar önünde duruyor şu anda. Romanya'da yeni bir fabrika satın aldı biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda. Artık Romanya'nın da etkisi mali tablolara yansımaya başladı. Ben burada umutluyum, olumluyum. Uzunca bir zamandır elimde tuttuğum bir hisse senedi. Tarih vermek gerekirse eğer kısada Mart ayından günümüze uzanan bir yükselen kanal yapısı var. Ve şu anda kanal dibini bir kez daha tırmaladıktan sonra yönünü yukarı çevirme çabası içerisinde. Görmüş olduğunuz son zirveyle son dibe bir Fibonacci attığında fiyatın uzun bir süre 94.50'yi geçemediğini, Fibo 0.382 seviyesini geçemediğini görüyorum. Ancak son haftalarda arkadaşlar buranın üzerine atmayı başardık. Şu anda her ne kadar bir düzeltme hareketi içerisinde olsa da 94.50 benim için ilk destek seviyesi. Eğer burası aşağı yönlü kırılırsa, Fibo seviyesi 94.50 aşağı yönlü kırılırsa mavi renkli kanal dibim yaklaşık 90 liradan geçiyor arkadaşlar. Benim için önemli bir maliyet yapma seviyesi olacak. Dediğim gibi Ford'da umutluyum. Eğer olur da buradan kanal zirvesine giderse yaklaşık 122 lira gibi bir hedefi var. Yani %25, %30'a yakın bir potansiyeli var. Kısa, orta vade içerisinde, uzun vadede elbette beklentilerimiz çok daha yüksek. En büyük beklentimiz de yatırımların maliyetlerini bir miktar azalttıktan sonra, karşıladıktan sonra kalan nakdi düzenli olarak her yıl büyüte büyüte temettü olarak dağıtmasını bekliyoruz elbette. Ford Otosan güzel bir şirket. Elektrikli araçlar konusunda da birer birer büyük firmalar yeni haberler açıklıyor arkadaşlar. Ford Otosan'da Koreli LG firmasıyla yapmış olduğu batarya anlaşmasını askıya aldı.
Daha önce de elektrikli araçlara yatırım yapmayı yaklaşık bir hafta kadar önce ertelediğini duyurmuştu. Bilginiz olsun. Elektrikli tarafta önemli gelişmeler var. Şirketler birer birer bu elektrikli araç yatırımlarını birer birer erteliyorlar. Bilginiz olsun. Geldik arkadaşlar Tüpraş'a. Tüpraş'ı en son analiz ettiğimde yine YouTube'da hatırlayın Fibo 1618 seviyesi olan 209 seviyesine gelmişti ve aynen oklarla gösterdiğim gibi kırmızı çizgiyle gösterdiğim gibi iki ihtimal vardı. Ve demiştik ki ben buradan Tüpraş'ı almam. Ya 209'un üzerine geçecek, üstteki mavi okun gösterdiği gibi, yani geçemediği bir direnç aşılacak. Artık 209'un destek olduğunu göreceğim ve 209'un altındaki kapanışlarda stop olmak şartıyla güvenli şekilde bu hisseyi alacağım. Bu birinci senaryoydu. İkincisi ise neydi? Dedik ki fiyat buradan bir düşüş yaşar. Daha önce geçmiş olduğu ve daha önce yine defalarca kez destek olarak çalışan Fibo 1.27 seviyesi olan 188'e gelir ve tutunursa ben orada maliyet yaparım demiştim. Aynen öyle oldu arkadaşlar. Fiyat Fibo 1.27 seviyesine indi ve 188 liranın altında kapanış yapmamaya çalışıyor. En azından piyasa bu şekilde istiyor arkadaşlar. Farkındayım. Siz de görüyorsunuzdur. Bir omuz baş omuz formasyonu söz konusu. Kahverenkli orta vadeli yükselen trendim kırılmış durumda. Bir kez daha en azından bu yükselen trendin üzerine atması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa buradaki OBO çalışırsa arkadaşlar 170'lere kadar inme potansiyeli söz konusu. Ayrıca dikkat buyurun. 50 günlük yeşil renkli hareketli ortalama orta vadeli olarak fiyatı sürekli üzerine tutmayı başarmıştı. Her seferinde destek olmuştu. Ancak güncelde arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamanın yani 191,5 seviyesinin direnç olarak çalışma ihtimali var. Yani her ne kadar piyasa Tüpraş'ı Fibo 1.20 seviyesi olan 188'in üzerine tutmaya çalışsa da 50 günlük hareketli ortalama bizim için bir direnç görevi görebilir. Muhakkak 191,5'un üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Akdeniz rafineri marjlarında da bir 2-3 haftadır gerileme söz konusu. Teknik olarak da bunu hemen fiyat zaten kendisine yansıttı, bilginiz olsun. Ancak siz orta uzun vadeli yatırım yapıyorsanız Tüpraş bu ülkenin en büyük sanayi şirketidir. Düzenli temettü verir, Koç grubundadır, güvenilirdir. Herhangi bir sorun sıkıntı yok. Fakat kısa vadeli işlemler yapıyorsanız eğer, ben olsam mutlaka 50 günlüğün üzerinde kapanış görmek isterdim ve veya buradaki OBO'nun çalışıp fiyatın eski zirvesi olan 170'lere gevşemesini isterdim arkadaşlar. Ki ben şu anda 170'lere gevşerse eğer sıfır maliyetli portföyüme Tüpraş'ı ekleyip para piyasası fonundan gelen nakitle Tüpraş biriktirmeye başlayabilirim. Yani 170'e insin isterim dostlar, bilginiz olsun. Eğer hala YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri de açın. Bana herhangi bir sorunuz varsa bunu X'te sorabilirsiniz. Her hafta olduğu gibi yine teknik analiz anlamında sizlerin talep ettiği hisseleri analiz etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Teşekkürler dinlediğiniz için, kendinize iyi bakın.